Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle farklı bir uygulama yapacağız. Videoya geçmeden önce sizden ricam kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bana destek olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoya geçmeden önce sizden özür diliyorum bu kötü görüntü için. Ama hani zeminimi değiştirmek istemedim çünkü uygulamayı birazdan göreceksiniz. Sprey boya kullanacağım. Siz de böyle bir uygulama yaparsanız zeminize hani bir karton, bir gazete kağıdı, çünkü sprey boya sıkıldığı takdirde etrafa dağılacaktır. Kötü bir sonuç elde etmeyin. Güzel bir şey yapayım derken. Lafı da fazla uzatmadan arkadaşlar bu videomuzda değişik bir uygulama yapacağım. Masanın üzerinde görüldüğü gibi şöyle sprey boyalar mevcut. Hani uygulama yapacağımız gene izopropil alkolümüz mevcut. Ve gene şöyle bir 125 gram bir epoksi karışımı mevcut. Mutlaka teraziye alarak döküm yapın. Kalıpsız dökümlerinizi. Şimdi öncelikle epoksimizi MDF'mizin üzerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, MDF'mizin üzerine epoksimizin dökümünü yaptık. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan biri mutlaka kullanacağınız objenin her tarafına epoksinin temas etmiş olması gerekiyor. Üzerindeki şöyle oluşan baloncukları da öyle alabilirsiniz. Biraz gürültülü bir video olacak çünkü sprey boyaları kullanmadan önce epey bir çalkalamamız gerekiyor. Arkadaşlar burada tamamıyla size kalmış bir durum. Nasıl yapmanızı istiyorsanız, yani komple kat kat sprey boya vurup, bu arada kullanacağınız sprey boyaların markası çok önemli değil. Epoksi pigmenti olarak da ben arada kullanıyorum ama epey bir karıştırmanız gerekiyor. Çünkü tortular kalıyor. Şimdi ufaktan başlayalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada tamamıyla dediğim gibi bu sizin zevkinizle alakalı. Benim kullandığım her rengi kullanmayabilirsiniz. Sevdiğiniz, hoşunuza giden renklerin sprey boyalarını alıp böyle değişik. Hani ben böyle parça parça atıyorum. Ama siz böyle kat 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 yapıp öyle de işlemi sürdürebilirsiniz. Şimdi olayı böyle yaptık. Ondan sonra gene izopropil alkolümüzü alıyoruz. Şöyle. Hem renklerin birbirine daha çok geçmesi. Hatta mesela böyle sıktınız, size yetersiz geldi. Şöyle çıkartıp damlatabilirsiniz. Yani bunu atıyorum, ilk katmanı attınız. Beyaz renk. Yani direkt beyaz rengin üzerine de izopropil alkol sıkıp sonraki kata geçebilirsiniz. Daha sonraki kata geçebilirsiniz. Mesela göstereyim. Şimdi alkolümüzü sıktık. Biraz daha sıkalım şöyle. Bu tamamen sizin göz zevkinize tam hitap ettiği yerde bırakabilirsiniz sıkım işlemini. Şurada mesela alkolün çok damladığı bir yer. Aynı şekilde bu uygulamayı yaptınız. Alkolünüz yok. Bir silikon yağı da kullanabilirsiniz. O da çok güzel bir görüntü sağlayacaktır. Ama silikon yağını kullandıktan sonra tekrar silikonu temizlememiz gerekiyor ve ardından bir kat daha epoksi dökmemiz gerekiyor. Yani bu kadar Mesela şöyle yaptınız. İlk katmanı mesela gold olarak attınız. Daha sonra direkt şöyle alkolü sıkıp üzerine kat da çıkabilirsiniz. Artık sizin zevkinizle alakalı. Ya da mesela böyle bir çalışma yaptınız. Hani gene elinizde varsa şöyle renkleri de birbirine böyle yedirebilirsiniz. Yani bu tamamıyla dediğim gibi size kalmış bir durum. Nasıl isterseniz. Mesela burada oldu ki hoşunuza gitmedi gene. Şöyle bir eldiven takıp mesela çok ufak ufak böyle o sıktığınız renklerin mesela bunu da yaptınız. Tabi bu uyguladıktan sonra biraz beklediğinizde desen kendiliğinden değişecektir gene. Bunu da yaptınız. Bu da hoşunuza gitmedi. Ben mesela şöyle karton parçası kesiyorum. Bu sizin elinizde mevcut olan bir kartvizit parçası falan da olabilir. Şöyle keserseniz mesela şöyle bir uygulama da yapabilirsiniz. Yani görsel zevkiniz hangi noktada hoşunuza giderse orada bırakın.
Böyle bir desen de olabilir. Tamamıyla dediğim gibi size kalmış bir durum. Hangisi hoşunuza giderse. Mesela bunu da yaptınız. Üzerine bir tık daha böyle alkol de sıkabilirsiniz. Yaptınız, tekrar hoşunuza gitmedi. Mesela şu kısımlara biraz daha ekleyip mesela yine şöyle bir kırmızı, bir gold. Böyle bir çalışma yaptınız. Yaptığınız üç şekilde hoşunuza gitmedi. Aslında böyle çok güzel benim açımdan. Ben size bütün uygulamaları göstermek için yapıyorum. Şöyle hava tabancanızı alırsınız. Mesela şöyle bir desen de verebilirsiniz. Bunu nasıl isterseniz öyle yapın. Hatta mesela şuraya uyguladığınız mesela hoşunuza gitti. Üst kısmı da mesela şöyle hafiften yine sıkıp hangi rengin yoğunlukta olmasını istiyorsanız mesela buraya da bir hafiften gene kırmızı ve gene bir gold çalışalım. Gene hava tabancanızı alırsınız. Şöyle. Ters taraftan aldık. Şöyle alalım. Şu kısmı da böyle dağıtırsınız arkadaşlar. Burada tamamlanması gereken şöyle alkolünüzden biraz daha sıkarsınız.
Şu kısmı biraz daha gold atalım. Yani gold'un duruşu güzel olduğu için bu tarz biraz daha şöyle yapıp şimdi arkadaşlar bu görüntü benim çok hoşuma gitti. Şu kısım yoğun bir gold. Hani göze çarpıyor. Onun üzerine şöyle bir hafif kırmızı şöyle dağıttığınız takdirde çok muhteşem bir şey olacak. Şu kamerayı <laughs> dağıtmadan size net bir şekilde gösterebilirsem. Mesela şöyle. Şu şekilde, hatta şöyle yapayım. Mesela bakın. Ya dediğim gibi hani bu tarz işlemler yaparken tamamıyla sizin göz zevkinizle alakalı bir durum olacaktır. Yani nerede durmak istiyorsanız orada durabilirsiniz. Hata yapmaktan korkmayın. Hani aman bozulur mu, aman daha kötü olur mu gibi düşüncelere girmeyin. Gördünüz. Önce dökümü yaptık. Sonra sprey boyalarımızı kullandık. Daha sonrasında izopropil alkol sıktık. Daha sonrasında gene dağıttık. Gene olmadı. İşte en son görüntü bu. Yani olmadığı takdirde de olmasın. Hiç canınızı sıkmayın. Tekrar yaparsınız. O önemli değil. Ama böyle mesela hani sprey boyaları epokside kullanabilirsiniz. Hani pigment olarak çok iyi karıştırmanız gerekiyor. Çünkü tortular bırakabilir. Umarım çıkan sonuç hoşumuza gider. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra hani isterseniz tamamıyla size kalmış bir duvar objesi olarak da bu tarz bir ürün kullanabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir saat olarak da ben saat yapacağım çünkü. Şimdi kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Kuruduktan sonra son halini de göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, birinci katımız kurudu. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar sesimden dolayı çok özür diliyorum. Rahatsızım birkaç günden beri ama videoyu tamamlamak istedim. Bu yüzden affınıza sığınıyorum. Birinci katımız kurudu arkadaşlar. Şimdi bu tamamıyla isteğe bağlı bu ikinci katı atmak. Ben ikinci katı da atacağım. Daha parlak durması açısından. Ama tekrar size de şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Hani ikinci katı atmadan da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama ben ikinci katı şöyle. <clears throat> Şimdi gene epoksimizi hazırladık. Tabi bu işlemi yaparken mutlaka üzerinde toz falan varsa dikkat edin. Evet arkadaşlar, ikinci katımızı da attık. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra üçüncü videoyu da çekip videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, ikinci katımız da kurudu. Şimdi bundan sonraki süreçte yaptığınız objeyi ne olarak kullandığınıza bağlı. Duvar objesi olarak kullanacaksanız zaten böyle alıp direkt asabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi saat olarak, duvar saati olarak kullanacağım. Ben sizi çok bekletmemek adına şöyle arka kısmından böyle akrilik boyayla boyadım. Orta kısmından da bir delik açtım. Tabi bunları yaparken hani ne kadar da çok fazla bu işle uğraşırsanız uğraşın sürekli bir ölçüm yapmak zorundasınız. Ama ben onun yerine şablon kullanıyorum. Yine saatlerimin ölçüsüne göre.
Şöyle size daha yakından göstereyim. Umarım çıkan sonuç hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi kamera çok net değil ama netleştirebildiğim kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuzu burada sonlandıracağım. Bu haftaki video diyorum. Umarım bundan sonra haftada bir ya da iki videoyu atmaya çalışacağım. Farkındayım, videoların zamansal olarak uzun zaman alıyor videoları yenilemem. Ama bundan sonra umarım o sıkıntıyı da gidereceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir çıkan sonuç. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.